Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen ve 10 ilde büyük yıkıma neden olan 7,7 ve 7,6'lık depremin yaralarını sarmak için yardım kampanyası düzenlendi. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'dan ulusal ve uluslararası 213 televizyon ve 562 radyonun katılımıyla yapılan Türkiye Tek Yürek kampanyasına yüz binlerce kişi bağış yaptı ve toplam miktar 115 milyar 124 milyon 528 bin lira oldu. Ortak yayında sanat, iş ve spor dünyasının önde gelen isimleri ve halk depremzedelere destek oldu. Toplanan bağışın yanı sıra gecede yaşananlar da sosyal medyada gündem oldu. Depremin ardından yardım yapmak için Hatay'a giden oyuncu Bestemsu Özdemir programda bağışları toplarken duygusal anlar yaşadı. Hatay'dan yeni döndüğünü ve zor anlar yaşadığını söyleyen Özdemir, "Olayın fazla içinde bulundum, o yüzden de zorlanıyorum" diyerek gözyaşlarına hakim olamadı. Gecede gelen telefonlara cevap veren Deniz Baysal, Eda Ece ve Burcu Özberk gibi isimler programa makyajsız katıldı. Kısa sürede Twitter'da gündem olan oyuncular kullanıcılardan alkış topladı. Günlerdir depremzedeler için yardım toplayan Eda Ece Twitter'da gündem oldu. Üzüntüsü yüzüne vuran oyuncu için duygularımızın vücut bulmuş halisin ve yüzündeki yorgunluğu ve uykusuzluğu gördük yorumları yapıldı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve 10 ilimizde ağır yıkımlara neden olan depremlerde akrabalarını kaybeden Türk asıllı şarkıcı Karsu yaşadığı Hollanda'da bağış topladı. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan ünlü isim depremzedelere bağışlanması için 88 milyon avro topladıklarını duyurdu. Düzenlenen yardım gecesinde 88 milyon avro toplanmasına vesile olan Karsu, gecede toplanan miktarı görünce gözyaşlarına hakim olamadı. Ünlü oyuncu ve sinema yapımcısı Hamdi Alkan'ın annesi Helva Alkan uzun süre Hatay'da yoğun bakımda kalmıştı. Daha sonra ünlü isim annesini İstanbul'a getirtmişti. Helva Alkan geçtiğimiz gün hayatını kaybetti. Hamdi Alkan acı haberi şu sözlerle duyurdu. Canım annem dün akşam vefat etti. Öylesine zor bir zaman ki anneciğim, günlerdir akan gözyaşlarıma şimdi senin yokluğunun acısı eklendi. Aylardır yaşama tutundun. Memleketim Antakya depremde yıkıldı, yok oldu. Akranların, arkadaşların, tanıdıklar göçen binaların altında kaldı. Çıkabilenler şehirden göçtü, çıkamayanlar, çıkarılamayanlar bu dünyadan göçtü. Sami amca öldü, Şaul amca öldü, Doktor Bessam öldü, Zahter kokulu Antakya öldü. Bunları fark etmeyeceğin bir hastalıkta yoğun bakımda uyuduğun için buruk bir mutluluk duydum. Beni affet. Köpek Irkları ve Köpek Bilimleri Federasyonu Arama Kurtarma ve İlk Yardım ekibiyle birlikte afet bölgesinde gönüllü olarak çalışan Ogün Kaptanoğlu depremzede Zeynep'le birlikte köpeğine kulübe yaptı. Kulübenin fotoğrafını sosyal medya hesabından yayımlayan oyuncu, "Dediğin gibi Zeynep, o da üşümesin yazık. O güzel kalbinden, yüzünden gülüşlerin eksik olmasın çocuk" mesajını yazdı.